Evet, günaydın herkese. Artık bugün salı günü. Dün vlog koyacaktım. İnternet o kadar kötüydü ki upload olmadı. Değil mi oğlum? Çak. Ben bak bunu öğretmiştim. Aferin. Heh, aferin. Bu da burada büyüdü. Değil mi bu kadar? Buna yanda çok ilgilenmiyorlar. Yan taraf biraz ofis diye. Yani dünkü vlogun konusu neydi artık? Gideyim içeri ben. Evet, madem okullar başladı, biz de vloglara abanmamız lazım. Yoksa geçmiyor. Zaman geçmiyor. Yazın yine takılıyorduk böyle. Ben de YouTube boş oluyordu. Şimdi dünkü vlog aslında şöyleydi. Sabahın köründe spora gitmiştim ben. Onun macerasını falan anlatıyorum işte. altıda falan kalkıyordum. Spora gideceğim sabahlar. Bayağıdır spor yapmadığım için bugün kalkamadım. Ölüyordum yani. Alarm çaldı falan. Her yerim ağrıyor. doksan kilo olmuşum. Tatilde dana gibi yatmışım. Yani İstanbul hakikaten ilk defa bir bayramda bir tatilde İstanbul'da kaldım ben. Övüyorlardı benim arkadaşlarım işte Timur abi falan diyordu ki İstanbul çok güzel oluyor bayramda. Hakikaten bomboştu şehir. Yani hep böyle kalabilse diyeceğim. Enfes bir yer olur da. Güzeldi. O yüzden tatilim iyi geçti diyorum. İzmir'e gidemedim. İzmir'e bir hafta sonu falan gitmeyi düşünüyorum onu. O yüzden. Genelde vlogları artık böyle yapayım diyorum. En azından hani her gün izleyecek bir şey olsun. Her gün ben gezemiyorum, tozamıyorum ama en azından kamera karşısında böyle rahat rahat konuşayım. Olayları, gündemi değerlendirelim diye düşünüyordum. En büyük muhabbet de geçtiğimiz günlerde bu e, otobüste sırf şort giydi diye bahanesi o. Tekme atan, kıza tekme atan sığır. Yani temelde şey var işte, bu kız bana bakmaz, benim bu kıza karşı hiçbir şansım yok. Böyle bir sinir var bunlarda, bu tarz heriflerde. Ee, bunu ilk başta bir serbest bıraktı sağ olsun bir. Hakim mi diyeyim, savcı mı diyeyim artık, kim bıraktıysa bilmiyorum, ilk başta hangi aşamadan geçiyorsa. Sonraki neyse gerçek suçu kanundaki kanunu uygulamaya karar verince de tutuklandı şu an. Sevindirici haber ama serbest kalması, yani serbest kalıp kaçsaydı ya da serbest kalabiliyor olması bu tarz hareketleri yapanlar için hakikaten büyük cesaret. O da ayrı konu. Yani şöyle söyleyeyim, ben İzmir E K ikiliyim. Bizim böyle benim büyüdüğüm mahalle nasıl diyeyim, çok böyle elit bir mahalle değil. O zamanlar değildi. Şimdi yine sistemite yapmışlar etrafında falan da. Biz de böyle hep biz kavga ederdik kendi aramızda. İşte bir gün yine benim iki arkadaşım, yani iki arkadaşım derken böyle çok çok samimi değilim ama mahalleden tanıdım. Hani herkes birbirini biliyordu mahallede. Ee, kavga ettiler. Bir tane çocuğun annesi diğer çocuğu işte mahkemeye mi verdi? Karakola yani söyledi işte. Davacıyım ben dedi bundan. Ve ikisi de kavga etti. Hani böyle taş yok, sopa yok, işte bıçak yok, ne bileyim işte. Normal standart kavga. Ve çocuk on dört gün tutuklu yargılandı. Yani sırf mahallede böyle ikisi de birbirinin arkadaşı bu arada. Yani tanıyorlar birbirlerini. Kavga ettiler diye. Yani o adam sırf mahalle arasındaki sürtüşmeden iki çocuk. Vallahi biri on dokuzdu, biri on altı mıydı? on yedi miydi? Öyle bir şey. Aralarında bir iki yaş fark var.
on dört gün tutuklu yargılanıyorsa Buca Kapalı'da böyle bir de. Yani şöyle söyleyeyim. Çocuk geldi işte tutuklu yargılanması bit yani hakim artık tutuklu yargılanmasına gerek yok dedi. Niye tutuklu yargılandıysa bilmiyorum. Geldiğinde herif bayağı değişmişti yani. Ben e, hani anlatırlardı bilenler diyeyim de inanmazdım. Ya şey diyor. Ben diyor ki hani bayağı hapse girdim diyor on dört gün boyunca. Ve diyor üst katındaki yani üst kat daha doğrusu bunu üst kata çıkarmışlar sonra da. Yani alt ranzamdaki adam diyor kendi öz kardeşini öldürmüş yani diyor. Düşünebiliyor musun diyor psikolojiyi? Yani bu herif orada günde on beş yirmi dakika falan uyuyormuş korkudan. on dört gün boyunca. Hani diyor ki artık uykusuzluktan diyor böyle halüsinasyonlar falan görmeye başladım diyor. Ve herkes şeyi istiyormuş hani. E, teyidini istiyormuş. Hani diyoruz ya hakikaten bu tecavüzcüleri falan böyle direkt hapse atsınlar zaten onlar cezasını çekiyor diye. O muhabbet doğru diyor. Demişler ki hani içeri sen niye girdin? Hani ne oldu içeri girdin? Bize demişler hani bir şekilde mahkeme kağıdını artık avukattan mı alıyorsun, ne yapıyorsun? Göster görmemiz lazım falan diye bayağı böyle teyit ettirmişler adamı. Sonra da dalga geçmişler. Lan kavgadan buraya mı düşülür diye. Yani düşün işte yan taraftaki ranzadaki adam diyor babasını öldürmüş diyor. Üst taraftaki diyor alt, alt taraftaki yani. Ka- kardeşini öldürmüş diyor. Öyle bir ortamda ve düşün sırf mahallede kavga etti diye. O da adaletsizlik. Hani on dandik bir mahalle kavgası yüzünden on dört gün boyunca tutuklu yargılanması o yaştaki bir çocuğun. Yani hakikaten herifin bütün psikolojisi değişti. O gün büyüdü yani işte bu. Dediğim kaç sene önce? Ee, yirmi dokuz ben ne eşit? dokuz sene önce falan. Bu da adaletsizlik. Bu elemanın salınması. Yani bunu salan adamın hiç mi oğlu kızı yok? Ne bileyim annesi mi yok yani? Hani nasıl yüzüne bakıyor insanların, o da ayrı konu. Komşusu mu yok? Ne bileyim. Öyle. Neyse ki adalet yerini buldu. Böyle böyle güncel konulara değineyim istiyorum aslında bir yandan da. Evet, sizin kendi düşünceleriniz neler bu konu hakkında? Onları merak ediyorum. Mesela geçtiğimiz gün e, bir tane yazı yazdım. Ben köşe yazılarını teknosafari nokta com'da şey yapıyorum. Diyor ki işte okumak otuz saniye mi aldı lan? Hani zaten uzun yazabilsem blogger olurdum. O yüzden vlogger oldum. Konuşmayı daha çok sevdiğim için. Ee, şeye değindim. Escobar'ın oğlu işte açıklamada yapmış ya, benim babamın bari tuttuğu takımı doğru söyleseydiniz falan diye ekşi şeyler de okudum. Oradan da aklıma ben yıllardır şey muhabbeti vardı. Yani hep biz de böyle kıllanıyorduk. Lan diyorduk hani bu Wikipedia işte C I A belge, Wikipedia ile oynuyormuş, işte tarihi şahısların, e, davranışlarını ona göre değiştiriyormuş. İşte atıyorum mesela. Atıyorum şu an. Kime diyeyim? Escobar'a diyeyim mesela. Escobar işte iyilik timsali, bilmem kimlere yardım etti mesela. Adam hani bu cümleyi koyuyor durduk yere. Aslında hani nasıl Afganistan işte bin dokuz yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüzlerde mi? Başlarında Ruslara karşı savaşırken özgürlük gerillası. Ondan sonra işte Afgan mülteci terörist diyorlar ya Amerikalılar böyle kendi aralarında. Hani onun gibi, e, böyle oynamalarla aslında tarihi değiştiriyorlar. Çünkü bizde kütüphane artık yok, hani gitmiyoruz. Okumuyoruz da. Yani okusak bile bir kaynaktan, o da Wikipedia'dan. Wikipedia falan da değiştiriliyor gibi geliyor. Hep böyle bir, e, şey var zaten.
Kullanıyorduk. Onu yazdım. Hani ben de araştırmıyorum açıkçası. Çok iki üç kaynakta okuduysam doğrudur diyorum. Belki o iki üç kaynak aynı kaynaktan aldı. Onlar öyle yaydı falan. Benim de eksim ama çoğumuzun, bizim neslimizin eksiği gibi geliyor. Yani bir tweet atılıyor. İşte ben de atıyorum. İşte herkes atıyor yani. Yanlış eksik bilgiyle o R T'leniyor, R T'leniyor falan, işte atıyorum beş bin R T, on bin favoriye ulaşıyor. Sonra diyorsun ki ya hani yanlışmış, öyle bir olay yokmuş, pardon diyorsun. İşte elli R T'de yüz favda kalıyor. Yani hani şey böyle. Ee, olmasını da istiyoruz mu, öyle mi diyeyim artık? Hani bir olay çıkıyor, bir kavga çıkıyor, bir şey oluyor. Öyle mi olsun istiyoruz, onu da anlamıyorum. Bunlardan bahsettim. Bir de şunu konuya değinmiştim dünkü vlogta. Bu Santorini videosunda diyor ki işte Santorini'ye gitmiş, beğenmemiş. Ulan evet beğenmedim. Bu bir. İkincisi orada benim demek istediğim şey şu. Santorini koskocaman bir ada ve e, o beyaz yerler, işte İya var ya, o gittiğimiz yer beyaz. Orası dışında hakikaten sanayi mahallesi gibi. Yani çorak toprak, sim, zaten volkanın kadar hani bir şey beklenmiyor da. Yani çorak toprak, böyle yıkık dökük evler, eski, hani yıkık dökük derken tarihi eser falan da yok. Çok nadir var. İşte eski terk edilmiş evler, oteller falan filan, işte bayağı sanayi mahallesi gibi, çok kalabalık, böyle acayip bir yer. Hani diyorum ki bunu Santorini diye anlatma, İya diye meşhur olsun bu olay, bu ada, işte Instagram'da neyse. Onu derdim anlatıyorum. Yok işte neyini beğenmiyorsun? Santorini'nin diye laflar geliyor. Lan beğensem Türkiye'de daha iyi yerler var diyorlar. Beğenmesem neyini beğenmedin? Bir şey de var. Şimdi yanlış anlamayın ama bizde de hani benim gibi işte bu içerik üretenler, işte fenomenler neyse. Zaten günde böyle beş yüz altı yüz tane minimum yorum, mail falan her şeyi okuyor. Yani bir yorumun kimden geldiğini, ne amaçla geldiğini, nasıl bir profilden geldiğini de biliyor. Hani oraya her yorum yazan doğru yazıyor diye bir şey yok ki. Ben yorumu yazılan, yazılan doğru olsa bile kimin ne amaçla yazdığına bak bakıyorsun. Bir ister istemez bir süre sonra refleks oluyor bu sana. Yani nasıl diyeyim? Yani bu senin işin olduğu için öyle dikkat etmeye başlıyorsun. Hani beş altı yaşındaki çocuk da gizli profilden yorum yapıyor ya da büyük işte babasının profilinden almış yorum yapıyor. Değişiyor olaylar. Ee, hani böyle ben işte vlogger'ım, vlog, vlogger olmak istiyorum da işte vlog çekiyorum, kimse izlemiyor. Ne yapmam lazım? Yani arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Rüzgar nereden eserse oraya doğru savrulmayın. Hani ben düz bir adamım. Bunu hiçbir zaman inkar etmedim. Zaten benim bütün arkadaş çevremde bunu biliyor. Saklamadım da o şekilde video çekiyorum. Ve birileri sizden birileri ya da işte tanımadığım birisi gelince diyor ki abi aynı videodaki gibi kütüksün diyor yani. Yani yapacak bir şey yok. Ben de bundan mutlu oluyorum hani. Çünkü rol yapmıyorsun. Evet, sabah devam ettiğim vloguma nerede kaldığımı unuttum ben. K T S.
Önemli değil ki ya, nereden çıkıp geliyorsa aktığı kadar.
Evet. Peki sana sorayım bak, bu arada Tekno Safari'ye haber geliyoruz.
Evet.
Takip edin.
Ee, sana yapılan her yorumu ciddiye alıyor musun? Neden?
Ee, yani ciddiye hepsini okuyorum ben.
Evet.
Ee, iyi olanları da ciddiye alıyorum ama insan nedense kötü olanı daha çok ciddiye alıp bir kızıyorum ben. Çok sinirleniyorum.
Evet.
Ee, karşılık da verdiğim bazen oluyor. Ama daha az sinirlenmeye başladım. Çünkü ben sinirlenme olarak kendimi geliştirsem de yorumların sığlığı kendini geliştirmedi. Kötü yorumların sığlığı. Hep aynı kötü yorumlar.
Evet.
O yüzden e, takılmıyorum.
Çok güzel laf etti bu arada. Ee, buna halk arasında kaşarlanıyorum da denilebilir yani.
<laughs> Evet yani biraz kaşarlandım.
O yüzden de vlogger olacak arkadaşlar diyoruz ki e, her yorumu kafaya takarsınız, kendiniz olamazsınız, beceremezsiniz hiçbir şey.
Kaşarlanın. Evet, o çok önemli.
Evet. Ne zaman motor inceleyeceğim?
Hangi genel motor incelemeleri mi?
Evet. Ya da Harley'i kaça satıyorsun?
<laughs> Harley'i tekrar kırk beş bine koyduk da pek de satasım yok. Bir iki kişi aradı da.
Sat sat gitsin ya. Doblo alalım, piknik yapalım, yemin ediyorum.
Sattık, Doblo alalım.
Havalar da güzelleşti.
Doblo. İki tane alalım, birini de kiralarız. İki tane
Yani ama şey Bordo iki bin dört model Doblo istiyorum. Eski kasa.
eski kasa abi. Onu yapıştırmalı kalmıyor.
Yoksa yenisini zaten alamazsın o paraya yani.
Yok, yenisini mümkün değil. Sıfır, sıfır hiçbir araba alamıyorsun galiba. Belki Dacia, Macia'nın kötüleri, küçükleri falan olabilir de.
kırk beş bin liraya bilmiyorum. Valla ben arkadaş Golf almış seksen bin liraya, şok oldum.
Sıfır araba büyük para araba ya.
Bilmiyorum.
Enfes para.
Ev, ev, ev parası.
Ev parası. Vallahi ev parası.
Evet, bir motorcunun derdini dinlediniz.
Ya ben ara, arabaya hevesim çok yok. O yüzden motor beni idare ediyor ya. kırk beş bine iyi bir araba alamıyorsun ama böyle şekilli şüküllü bir motor alabiliyorsun. O yüzden idare.
Zaten arabadan fazla yakıyor bu arada. Doblo'dan fazla yakıyor motoru.
Tabii. sekiz litre yakıyor.
Kafa kafaya değil.
Yani benzinden az, arabadan az, dizelden çok yakıyor. Zaten bin dört yüz motoru araba gibi yani o yüzden.
Evet, alacak varsa kırk beş bin lira bak. Viral, viral olarak da reklamını yaptım.
Tabii.
Zaten araba gibi değil.
Araba gibi motor.
O zaman ben bugün vlogu kapatayım ya böyle. Şöyle koysam timelapse bir şey değişse falan böyle. Timelapse'e o zaman kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. K T S'yi de takip edin. Emel orada mı? Emel yok. Evet, bu arada gördüğünüz gibi timelapse'te bu L G ile o kadar uzun çekilmiyor. sekiz on dakikalık bir görüntüydü. Şunu söyleyeceğim, tekrar videoya geri döndüm çünkü. Ee, bulduğum şarkılar, linkler açıklama kısmında yazıyor. SoundCloud'da sağ olsun Lucky Inspired isimli kullanıcı mail atmış. Dedi ki benim şarkılarımı istediğin kadar kullanabilirsin. Tek şartım var, açıklama kısmına linkini koyman yeterli benim için dedi. O yüzden ben de linkini koydum. İhtiyacı olan varsa bu şekilde kullanabilir. Bu şekilde kullanmazsanız da telif yiyebilirsiniz ama onu da söyleyeyim. Evet, dediğim gibi kendinize bakın. Böyle günlük vlogları bu tatta bu e, konularla yapmaya çalışacağım. Umarım düzgün bir şey olur. Haber bülteni gibi de olabilir yani. Hadi kendinize bakın. Videoları e, beğenmeseniz bile beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.